Böyle kumu gördü mü dayanamıyor. Böyle bir hafif bir kum olsun. <laughs> Hemen kendilerini atıyorlar oraya, böyle kirlenmeyi, dağıtmayı, kumlarla, çamurlarla ve sularla oynamayı çok seviyorlar. İnşallah havalar ısındı. Bunlara bir havuz almam lazım. Çok güzel bir havuz terasa. Mustafa, öyle taşları alma. Bak çok ağır taşlarla oynuyorsun. Burası normalde bizim mahallemizdi. Gecekondu zamanında işte burada hepimizin evi vardı. Benim evim şu mavi borunun geçtiği yol. İşte o yol benim evimdi. İşte kamulaştırmayla işte biz oradan bir şekilde çıktık. Ama insan hatıralarını unutamıyor tabii. Doğduğu, büyüdüğü, ne bileyim, bütün çoluğunun, çocukluğunun geçtiği her şey. Bütün hatıralar şimdi bizim burada. Ne mutlu ki şimdi işte çocuklarımız da bunları yaşıyorlar. Onlar da burada çocukluğunu yaşıyor. Tabii gönül ister ki şurası park olsun. Bura benzinlik değil de burası keşke. Ama keşke bir park olsun. Şöyle çocuklar basket sahası olsun. Böyle ne bileyim. Bu gençlik kendini böyle ne bileyim çok güzel geliştirsin. Oynasın, koşsun, yorulsun. Böyle yollarda oynamasın. Böyle yollarda oynamasın. Eskiden bu yolları falan kimse bilmiyordu. Şimdi E5 karayolu gibi. Toki'nin en sevdiğim yanı aşağı yukarı iki bina önünde böyle çocukların oynayacağı parklar olması. İşte otoparkını adam güzel yapıyor. Parkını falan güzel yapıyor. Koyuyor oraya, helal olsun. Vallahi helal olsun. Gidelim mi hadi? Bir duş yapalım mı? Duş yapalım. Hastaneden geldik ama bak hiç eve girmedik. Ne buldun? <laughs> Ama bu ne buldun? Bunları eline alma, bunlar pistir. Kaka bunlar. Kaka kaka. Gel böyle bu tarafta. Gelin bu tarafa gelin. Senin donun düşmüş. Selim, senin donun mu düşmüş? Onu çekelim. Dur oğlum, dur babacığım benim. Çekelim. Aslan benim, paşam, paşam. Paşam benim. Gel. Hah, iyi mi oğlum? Tamam.
Abi.
Sen bak kepçelerinizi falan da almadık. Keşke alsaydık çocuklar. He? Şimdi anneye söylesek anne de çok yoruldum diyecek. Ne yapalım biliyor musunuz? Gidelim. Güzel bir banyo, bak duş yapalım, tamam mı? Ondan sonra karnınızı doyuralım. Sonra kepçelerimizi alalım ki tekrardan gelelim buraya. Olur mu?
Baba.
Efendim?
Hem sana verdiğim o parayı da kumbaraya at. Kumbaranda o para biriksin, biriktikten sonra ne istiyorsan alalım, tamam mı? Oldu mu?
Oldu yok.
Ne demek oldu yok? Ben mi alacağım?
Yok, sen al.
E tamam işte ben de onu diyorum. Benim sana verdiğim paraları, annenin verdiği paraları falan kumbarana at. Tamam mı? Kumbaranda paralar dolduğu zaman ne istiyorsun mesela alalım. Tamam mı? Hayırlı yaşa paşam. Sen ne yapıyorsun? Şşt, annen bizi eve almaz eve. <laughs> Selim. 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 İşte anne bizi eve almaz, sen öyle ne yapıyorsun, üstünü kirletiyorsun. <laughs> Seviyorlar abi, çok seviyorlar. Kum, su ve çamur. Çocukların en sevdiği şeyler ve dağıtmak. Orada bir kuş görmüştük Selim. Şşt, Selim. Kuş görmüştük. Kuşa ne oldu babacığım? Ama Mustafa gözüne geliyor bak. Mustafa. Bak sonra gözünüz kaşılanıyor. Yapma. Atma. Bir bakayım Selim. Bakabilir miyim? Ne demek yok? Selim at. Mustafa atma o tarafa. Selim sen gel de şu tarafta oyna gel. Hadi gidiyoruz, son bir dakikanız. Yağmur da yağmaya başladı sanki. Hadi gidiyoruz. Haydi. Bitti.